Evet, şimdi burada bir e, bira yaptık. Önce mayasını atıyorum. Daha sonra RAPT pilimizi sanitasyon sıvısından alıp içine gönderiyoruz ve kapağını kapıyoruz. RAPT temp controller ünitemiz var, yani sıcaklık kontrol ünitesi. Buraya içine attığımız hidrometre şu anda buraya Bluetooth'la bağlı ve e, graviteyi ve sıcaklığı gösterecek. Şu anda update etmesi lazım. on beş dakikada ya da bir saatte bir update ediyor. Bluetooth'la bağlı olmasının aynı zamanda e, bunun gibi çelik fermenterlerden sinyalin geçmesini sağlaması açısından önemli. Yani Bluetooth çelik fermenterlerde daha iyi sonuç veriyor. Fermentere yaklaştırdım bu çünkü bayağı kalın bir çelik. O yüzden biraz zor sinyal geliyor. Ama gene de işte on dört nokta dokuz derece ve bin elli bir gravite olduğunu okuyabiliyoruz. Bu da çok güzel bir şey.
Desktop bilgisayarda ya da mobil telefonda RAPT uygulamasını açtığımız zaman normal RAPT'in çizelgesini görüyoruz. Çizdiği grafiği başladığından beri. İşte gördüğünüz gibi sıcaklık yeşil üstteki sabit neredeyse. Ee, aşağıda da gravite yavaş yavaş düşüyor.